Son dönemde kağıt kartvizitlerin yerine dijital kartvizitler almaya başladı. Dijital kartvizitler kullanım kolaylığı sağlıyor. Bir kere çıkarılıyor, bilgiler sürekli güncellenebiliyor. Üstelik çok farklı veriler de karşı tarafa aktarılabiliyor.
Kağıt kartvizitlerin yerini dijital kartvizitler alıyor. Çünkü artık bütün bilgiler bu kartlara yüklenebiliyor.
Ben de bir aslında kağıt kartvizit kullanıcısıyım ama çok fazla kağıt israfı oluyor. Dijital kartvizite aslında en kısa sürede ben de geçmeyi düşünüyorum.
Dijital kartvizite e-mail adresi, firma bilgileri, sosyal medya hesapları, tanıtım filmleri, web sitesi ve dijital kataloglar yüklenebiliyor. Kartvizit bir kere çıkarılıyor ve ömür boyu kullanılabiliyor. Bilgi güncellemeleri ise sistem üzerinden yapılıyor.
Dijital kartvizit kullananlar kartvizit bilgilerini paylaşmak istediğinde bu kartı karşı tarafın telefonuna yaklaştırarak istedikleri tüm kartvizit bilgilerini paylaşabiliyor.
Sadece bir tane kartvizit taşıyorsunuz üzerinizde. Cebinizde onlarca kart olmasına gerek yok. Kartvizitiniz yanınızda olmasa bile buradaki linkinizi karşı tarafa mesaj olarak gönderebilirsiniz ve kartvizit bilgileriniz anında karşı tarafın telefonuna kaydolmuş olur.
Bir kartvizit alışverişinde bulunduğumuzda sektörümüzde çalışan başka arkadaşlarımızla kartviziti koyduğumuz yeri unutabiliyoruz. Bu da bize olumsuz etki yaratıyor yani.
Dijital kartvizit kullanım kolaylığı sağladığı gibi aynı zamanda çevre dostu. Bu kartvizitin kullanımının yaygınlaşmasıyla dünyada yılda 2 milyon ağacın kesilmesinin önüne geçireceği tahmin ediliyor.